Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir F C yirmi altı videosuyla daha karşınızdayım. Birkaç tane duyurum var. Onlarla başlayayım. Öncelikle heyecanlıyım gerçekten bu duyurular için. İlk duyurumuz şu. Biliyorsunuz geçen hafta Perşembe günü bülten hazırlamıştık. İşte kartlar hakkında konuştuk, yorumladık. Gelecek olan patchleri falan konuşmuştuk. O içeriği Cuma'ya aldık. Yani yarın yayınlayacağız. Çünkü bütün kartlar, resmi kartlar Cuma günü açıklanıyor. Tabii ki saat sekizden önce olacak. Yani E A'den önce herkes sızdırdığı için kartları ben de paylaşacağım. Bu ilk duyurum. İkinci duyurum ise çok daha özel. üç E olarak yani ben, Ege, Emir, bir de konuğumuz var. Konuğumuz da Enis Kirazoğlu, sağ olsun kırmadı. on sekiz Kasım Salı günü saat on on bir civarında bir çekimimiz var arkadaşlar. Hangisi gerçek e-sporcu içeriğini FIFA'ya uyarlayacağız. Şöyle hemen içeriği size kısaca anlatayım. beş tane oyuncu seçeceğiz. Buradan aşağıdaki formdan doldurabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim. Aşağıdaki formdan dolduruyorsunuz. Ve beş oyuncu arasından bir tanesi gerçekten e-sporcu olacak. Diğer dört arkadaşımız da divleri çok önemli değil. Bize e-sporcu olduğuna ikna etmeye çalışacak. Yani bizi kandırmaya çalışacak. İçeriğimiz bu. Bir stüdyo ortamında çekeceğiz Kadıköy'de. Şimdiden aşağıdaki formu doldurabilirsiniz. Farklı farklı etaplar var. Kendinizi sakın sıkmayın. Amacımız tamamen eğlence, makara, muhabbet. Ve yani mesela son etapımızı söyleyeyim size. Diğerleri çok şey olmasın. Sürprizimizi kaçmasın. Hatta ilk etapı söyleyeyim. Son etap çok eğlenceli çünkü benim için. İlk etapta mesela sadece sizlerden bir skill isteyeceğiz. Örneğin la croqueta yap diyeceğiz bize. Ya da ne bileyim step over yap diyeceğiz. Ve yapamayanları ya da işte beğenmediklerimizi eleyeceğiz. Bu şekilde beşi bire indireceğiz ve konsepti anlatmış oldum. Aşağıdan bakabilirsiniz siz de. Gelin tanışırız, sohbet ederiz. Çok güzel olur yani. Biz zaten bu tarz stüdyo içeriklerini çoğaltmak istiyorum. Çünkü oyun artık biliyorsunuz malum. Geldik şimdi, tamam, Rivals dönemine geldik. Şimdi mağaza kısmına gelelim bakalım. Önce bir Rivals ödüllerimizi alacağız daha doğrusu. Rekabetçi kısmından. D birde bitirdim bu haftayı. Rivals'ın ödülleri pek iyi olmadığı için D birde bitirdik. Elite çok kasmadım. Ödüllerimizi alalım. Bir de kalan S B C'leri yapalım. kırk bin jeton verdi bize. Bir tane mega paket yetmiş beş on, iki tane seksen dört artı, üç tane seksen dört artı, pardon iki tane seksen dört artı satılamaz. Bir tane seksen beş artı aldık. seksen üç artı totu oyuncu paketi verdi. Rivals ödülleri hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence hala zayıf. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Bizim kanaldan yayınlanacak o içerik. Söylemeyi unutmadıysam eğer de tekrardan eklemeyiz. Birkaç kez çek-, çektim çünkü takıldım. Çok hızlı anlatmaya çalıştım falan. Daha anlaşılabilir olması için bu işe giriştik. Eee, stüdyo içerikleri gerçekten çok daha keyifli olacağına inanıyorum. Biliyorsunuz vlog kanalımızda artık bazı şeyleri hayata geçirdik. Kendimde böyle gerçekten harekete geçmek istediğim bir evredeyim şu anda hayatımda. Ve bam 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 farklı işler yapacağız. Bu oyun oynanabilir olmasa bile oynanabilir hale getirip farklı işler yapacağız. Evet. O ne lan? Pik gözüküyor arkada. Aa, Chelsea gözüktü, gördünüz mü? Açarken. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. üç tane kadın attı, evet. Veren saat alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey değişmemiş durumda. <laughs> seksen dört artı Marmoush seksen dört atıyor. Arka arkaya dört tane seksen dört attı bana. Sandro Tonali. seksen dört artı Watkins seksen dört yine. Ne kadar cömertsiniz ya bugün E A Sports. Allah kahretmesin ya. Patrick Schick. Bu da satılabilir.
Yann Sommer. Marcos Llorente. Sommer aldık. Ve son olarak seksen beş artı pick kaldı. Bak yine arkada gözükecek mi logo? Ne oldu? Meat geldi. Meat arkası De Gea ve Pop. Patch geldi biliyorsunuz oyuna. Bir şey hissettiniz mi? Farklılık ben hissetmedim açıkçası. Aynı oyun benim için. Şimdi arkadaşlar mağaza kısmına gelmeden önce bir tane bir şey var. Bir olay var, ona bakalım. Bu doğru mu? İnanmak istemedim çünkü. Adamın fotoğrafını güncellemişler ve sağ gözü şiş şekilde fotoğraf koymuşlar. Niye yaptınız böyle bir şey? Sergi Roberto. Adam sanki oyuna sövmüş gibi. Bunu Instagram'dan da paylaşacağım valla. Neyse geçiyorum. Mağaza kısmına geliyorum. Paketlerimizi açalım. S B C'lere bakacağız sonra. Mega paket. seksen üç total yetmiş beş on. Oğlum çok az ya. Harbiden yani anlamıyorum ki zaten siz bir dakika walkout açtık. Ön izlemeden ikinci walkout'um son beş günde. Tamam. Kelly galiba. seksen yedi rating kaç para bu? Torreira mı ya? Bir tane daha ön izleme açarım şimdi. Al İttihad forması pahalı olması lazım bu arada. Formaların bazıları çok pahalı arkadaşlar. Uf, bu değilmiş. Dikkat edin, on K olan formalar var. Evet. Mega paket. Bu arada kaydımızda bir sorun yok. Aynen öyle. seksen üç artı total oyuncu paketi açalım. Yani seksen üç on mesela şu an verilebilir ve hiçbir sorun olmaz. Ama vermiyorlar. Martinez geldi. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sen şimdi bu paketlere seksen üç on versen zaten iki tane seksen dört koyuyorsun içine, bir tane seksen beş dümenden koyuyorsun. Gerisini seksen üç veriyorsun bize. Sadece gözümüz doyuyor. Artık onu bile yapmıyorlar bize ya. Ya sürekli eleştirmek istemiyorum da. Ne diyeyim bilmiyorum ya. Neyse dediğim gibi biz artık bu sarmaldan çıkacağız. Hani olmayı halledelim. yetmiş beş on satılamaz maalesef arkadaşlar. Walkout attı ama yine mi Kelly? Bu sefer sol kanat İspanya Claudia Pina. Double walkout değil. Ama bizde zaten var bu kart. Kaçıncı Pina'm bilmiyorum artık. on altı tane varmış arka planda. Tamam, Rivals ödevimiz bu kadardı. Ben bir tane daha ön açabiliyorum Kelly'den sonra. Di Guglielmo geldi. seksen dört karma kampanya. Hemen yapalım. Totu oyuncu seksen üç istiyor. Bakalım ne atacak bize. Bu S P C ben inatla seçemedim. Evet şimdi. A K G'de var mı info? Yok. Buradan alacağız. seksen iki. Can Bozdoğan'ı verelim mi? Yok, gerek kalmadı. İki tane seksen iki koyarsam oluyor. Bunun altın yapalım. Evet gidelim. Işınla bizi Scotty. Kampanya karmasını yaptık. seksen üç üç varmış. Onu da yapalım. İki tane kadro istiyor. Altın kadro istiyor. Ve bir tane de seksen iki kadro istiyor. Önce seksen iki yapayım, daha kolay olacak. Çünkü Diğer tarafta direkt altın koyacağız. seksen iki hazır zaten. Altın nadir dedim. Altın da koyalım. Var mı ki altın seksen ikimiz? Yok. O zaman şöyle yapacağız. Altın nadir diyeceğiz. seksen dört seksen bir diyeceğiz. Düşükten yükseğe diyeceğiz. O zaman da daha kolay olacak. Şimdi buraya seksen dört attın mı sen? Mamardashvili var sadece. Gelsin hocam. Oldu zaten. Gelsin o zaman. Başka bir şey var mı? seksen beş seksen yedi var ama bizim elimizde o kadar kart yok. Yani Rivals ödüllerinin kötü olmasının tek sebebi, yanlış söyledim. Kartlarımızın elimizde kart olmasının tek sebebi Rivals ödüllerinin kötü olması. O çok büyük problem. seksen üç üçten walkout bulamadık. Almanya Santrafor, Google Pixel Frauen Bundesliga'dan bir Wolfsburg oyuncusu. Bu kim? Top. Top geldi. Roteler. seksen dört kampanya karması oyuncu paketi. Bakalım ne geliyor. Buradan Nico Williams açtım yayında. Çok şanslıyım. Beren Saat geldi galiba. Evet, Beren Saat geldi. Maalesef olmadı burası. Scream, Beren Saat. Scream kartlarında doksan dokuz olma olayı bitti bu arada. Küçük elektron oyuncu paketi. Bunları da açalım. Adettendir. Scott McTominay geldi. Güzel. Akluşe. Akluşe'yi yukarı atalım. Sonra K K G'ye bakayım. Başka bir şey var mı? Temel kahraman, temel ikon, bunları maalesef yapamıyoruz. Günlük normal altın seksen bir, yetmiş dokuz, iki geç, geç, geç. seksen sekiz temel ikon yükseltmesi geç. Yaptım. Larsson attı. Temel ikon maç günü seçimi. Mbeumo. Tamam arkadaşlar. Bu hesap tamam. Şimdi bir de tutunamayanlara bakalım hemen. Orayı da bitirdikten sonra bu videonun sonuna geleceğiz ve sonrasında yarın bültenimiz yayınlanacak. Bilginiz olsun. Şimdi burada mağazada ne var? Burada on üç yapmıştık. seksen üç iki var. Önce bir ön izlememizi yapalım. Paketlerinizi yarınki promoyu saklayabilirsiniz bu arada. Eğer hala açmadıysanız bilginiz olsun. Yarınki promo çok daha iyi gözüküyor bu promodan. Ama ben açtım. Çünkü video için açmak gerekiyor malumunuz. Tonali ve Modric attı. Hızlı açmak için R bir R bir X yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok soruluyor bu. Bu şekilde hızlı hızlı yaparsanız rahatlıkla paketinizi açarsınız. Uğraşmazsınız şeyle. Paket animasyonuyla. Bazıları sevmiyor çünkü. Şimdi K K G kısmına geldim. Bakıyorum şöyle bir kampanya karmamız var yine. Ee, burada Hero yapmıştım galiba. Bakalım. Lizarazu attı. Evet, Hero yapmıştım. Lizarazu attı. Team of the Week seksen üç yapacağız yine. Oo, seksen vereceğiz mecburen. O zaman şöyle yapalım. seksen dört seksen dört versek. Çok vermemize de gerek yok aslında ama şöyle seksen dörtlü bir seksen ikili bir şey kuralım. Kart birikmiyor ki arkadaş.
Şövalye verelim. Camavinga da yak ya. Camavinga çok önemli değil. Bek bazen lazım oluyor da. Juan Garcia, Şövalye. Hmm, önemli değil. Gönder. Evet. Şimdi bunu bitirdikten sonra seksen üçte yapacağız. Diğer hesaptaki gibi aslında. Onu da verdik. Bunu da yaptık. Şimdi burada açalım paketlerimizi. Sonra da olaysız da alalım. Yani sizlerin son zamanlarda oyundan çok keyif almadığınızın farkındayım ki ben de öyleyim zaten. O yüzden artık içerik anlamında burası bir FIFA kanalı. Bunu kabullenip sizlerin de ilgisini çekecek içeriklere doğru yöneleceğim. Bu aralar çok böyle üretim istiyorum arkadaşlar. Böyle rutinden çok sıkılıyorum. Hemen diyorum ki başka şeyler yapayım. İnsanların izleyebileceği güzel içerikler yapayım istiyorum. İnşallah hedeflerimize ulaşacağız. Tabii bu kanalda bazı hedefler daha kolay. Diğer kanal çok daha zor. seksen dört kampanya karma oyuncu paketi gelsin. Hanımefendi geldi. M D O İskoçya. İngiltere diyecektim. Arsenal'dan kim bu ya? Kim vardı? seksen yedi rating Lidl. Dribbling. Kaç para bu? seksen yedi rating. on sekiz yedi yüz elli. Uf be, ne yapacağım acaba bu kartla? seksen üç üç açıyoruz ve videoyu bitiriyoruz derken walkout attı. Yine hanımefendi. Sağ orta sağ ve yine Kelly. Çok talihsiz, çok tatsız. Meat'miş. Çok şey değişti. Ne kadar meat? Gerçi walkout on K'ymış, tamam. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Rivals ödülleri açtık. Kadro kurma görevi yaptık. Yine oyuna sallamayı başardık bir şekilde. Kendi kaşındı vallahi, yapacak bir şey yok. Bu Rivals ödülleri ne böyle kardeşim? Div bir ödülleri açıyoruz ya sanki şey. Div dört, Div, Div dört bile değil abi. Div altı, Div sekiz ödülü açıyor gibi hissediyorum kendimi bazen. Her şeyi pike bağlamışlar. Burada Div dördüm mesela. Tabii ki de oynamayacağım. Elite Division ödülleri ne mesela yükseltmede? seksen dört artı pick iki tane, seksen beş artı pick iki tane, seksen altı artı pick bir tane. Mega paket yetmiş beş on seksen dört. beş K'da jeton. Hayırlısı, hayırlısı. Çok teşekkür ederim tekrardan. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Bay bay.